Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün seksen yedinci yıl dönümünde tüm yurtta anıldı. Sanat, spor ve televizyon dünyasından birçok isim, on Kasım'da paylaştıkları mesajlarla Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle andı. Komedyen Cem Yılmaz, Büyük Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Her millete nasip olmaz bir liderimiz olduğu için gururlu, kendisinden nasiplenmemiş her kuşaktan sebep, hüzün doluyum. Ölmez fikirlerin ve öngörünle çok yaşa Büyük Atatürk. Mekanın cennet olsun, sözleriyle Atatürk'ü andı. Şarkıcı Tarkan, sen yoksun ama her adımımızda yolumuza ışık tutmaya devam ediyorsun atam. Sen rahat uyu, biz ilelebet izinde olacağız. Aydınlığa açtığın kapılar hiç kapanmayacak. O kapıların bekçisi olmaya devam edeceğiz. Açıklamasını yaparken, oyuncu Fahriye Evcen, Merve Boluğur, Ata Demirer, Türkan Şoray gibi isimler de minnet ve özlemle, bu kalp seni unutur mu? Yıllar yılı artan hayranlıkla, minnetle, özlemle, kalbimdesin, sözleriyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü andı. Ünlü oyuncu Yeşim Ceren Bozoğlu, iki bin on yedide geçirdiği mide küçültme ameliyatının ardından verdiği kilolarla dikkat çekmişti. Bozoğlu, şimdi ise otuz yıl önceki çocukluk aşkı Korhan Beba ile yeniden bir araya gelerek sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medya hesabından sevgilisiyle birlikte çekildiği kareleri paylaşan Bozoğlu, on üç yaşımda, arkadaşımızın doğum gününde ilk gördüğüm anda gözünü, aklım kalbim ruhum tanıdı seni, düştü aşka, açıklamasını ekledi. Bugün Güzel adlı filmde Oğuzhan Koç ile başrolleri paylaşan Ayça Ayşin Turan, son olarak Berlin tatiliyle gündem oldu. Tatil için Almanya'nın başkenti Berlin'e gitmeyi tercih eden Ayça Ayşin Turan, keyifli anlarını takipçileriyle paylaştı. Berlin sokaklarında yürüyüş yaptığı ve kahve içtiği anları yayınlayan Turan, makyajsız haliyle de dikkati çekti. Bir süredir Faruk Sabancı ile mutlu bir ilişki yaşayan Esra Bilgiç, Fas'a gitti. Bilgiç, sevgilisiyle birlikte romantik tatillerine bir yenisini daha ekledi. Bilgiç, sevgilisiyle geçirdiği keyifli anlardan kareleri, sosyal medya hesabında sevenleriyle paylaştı. Oyuncu, paylaşımına sevgilisiyle kendi baş harflerini ve kırmızı kalp emojisini ekledi. Sabancı ise Bilgiç'in bu paylaşımına kırmızı kalp emojisiyle karşılık verdi.